Merhabalar, ben Ortho Expert ailesinden fizyoterapist Aybegüm Türkmen. Bugün sizlerle ön çapraz bağ ameliyatı sonrası rehabilitasyon programı hakkında konuşacağım. Her yaştan spor yapanlar arttıkça diz eklemindeki bağlardaki kopmalar da oldukça artmıştır. Diz ekleminin stabilitesini sağlayan 4 önemli bağımız vardır. Bu bağlar tibia ve femuru birbirine bağlar. Bu bağlardan biri de ön çapraz bağdır. Ön çapraz bağ genellikle yüksek ritimli sporlarda kopar. Basketbol ve futbolu buna örnek olarak verebiliriz. Ön çapraz bağ yaralanmasında dizde ani bir şişlik, ani bir kopma hissi meydana gelir. Çapraz bağ onarımı sonrası rehabilitasyon protokolleri cerrahide kullanılan grefte kişinin eski aktif yaşantısına ve kişinin yaşına göre değişiklik göstertir. Ön çapraz bağ rehabilitasyonunda açık ve kapalı kinetik halka egzersizleriyle devam ediyoruz. Bu rehabilitasyondaki ortak amacımız kişinin normal eklem açıklığı seviyesine gelmesi, diz ekstansiyonunu tam sağlamak, diz stabilitesini sağlamaktır. Hastanın eski aktivitesine dönmesi, hastanın kinezyofobisine, yaşına, farklı özelliklere göre değişiklik göstermektedir. Ortho Expert ailesi olarak tüm ortopedik sorunlarınızda yanınızdayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler.